Ulan gök. <laughs> ne ya? Koskocaman şu an kadar yer yapmışlar. Ha onu beğenmedin yani. Çok iyi. Şu an uçtuğumuza göre otomatik pilotla gidiyoruz. Evet. Ulan Akdeniz üstünden geçiyoruz. Büyük ihtimalle yani aşağısı komple deniz. dokunma ya tamam mı? Hiçbir şey do dokunma dokunma abi dokunma. Ama bizim bunu bir şekilde indirmemiz lazım da yoruk nasıl yapacağız bunu ya? Ne şey yapacağız? Ne yapacağız? Ee, seninkini arayalım. Benimkini lan? Aray ya babalar. Seninkini ne ne lan diye seninkini arayalım. Seninkini. Aray Sen beni biliyorsun ben seni bulurum o zaman. Seninki işte ya Demir Kuş'un şey şoförü Funda Funda Turaç'ı arayalım. O bize tarif etsin. Biz de bir şekilde indiririz yani. Alt tarafı uçak indiririz. Nedir? Tabii tabii tabii. Alt tarafı bir güzel indiririz. Dokunma dokunma abi. Bak bir şeylere dokunma kurcalama. Gözünü seveyim. Çakılacağız ya. ya. E, çok kolay değil mi? İndireceğiz. Evet. Allah'ım manyağı ya. Neyse. Funda Turaç konusunda haklısın. Aramamız lazım. Evet, arayalım. Ben nasıl arayacağız? Neyle arayacağız? Ben telefonlayayım. Değme bir şey, değme. Bizim günümüzde telefon mu ya. ediyorum peki? Ariana. Bunlar. Bunlar nereden güzel? Bunlar o bende. Burada, burada, burada. Bak ya bak, bir de seni bilmezden gelme ya. Demek ki o kadar ilerledi. Vay be. Babalar, kolpayımız bulduk. Ben daha benim evin numarasını bilmiyorum. Sen kızın numarasını ezbere biliyorsun. Ay. Öyle, ben ezberlerim Yok, genelde. Neyse, Yürü ben sana ne diyeyim ya. Heh. Ulan uçaktayız. Pilotlara ayıkladın ya. Ben sana daha ne diyeyim ya. Nasıl ineceğiz? Ya babalar ben ne bileyim onların pilot olduğunu. Ben hayatımda kaç yıl kuantanamam ha. <laughs> o payıttım Ordinalli. Payıttım. Ordinalli. ardinal. Ardinal ile. Ardinal. Hormon. Tamamdır. Efendim? Alo. Bunda. Ben Kaan. Kaan? Ay komutanım. Aynen aynen kan. Komutanım iyi misiniz? Aç aç ben de duyayım ne Hayır dur sen de dur dur o da duysun. Bunda vallahi iyi izleyeceğim de pek değiliz. Bize yardımın lazım. Ben hemen kopuz albaya haber vereyim. Bunda dur kopuz Albay'lık falan zaman yok ona sonra söylersin. Şimdi bak beni iyi dinle. Biz şimdi bir uçaktayız. Bu manyak yörük de pilotları ayıkladı yani nakavt etti. Nasıl ineceğiz? Bize yardımcı olman lazım. Tamam komutanım. Bu nasıl bir uçak? Modelini falan söyleyebiliyor musunuz? Vallahi ben sana ne diyeyim ki? Hangi işte kanatları var uçak? Şimdi sol alt taraftaki kolun yanındaki ekranda rotanızı ve bulunduğunuz yeri görürsünüz. Bunu da gördüm. Ne yapacağım? Bana koordinat olarak nerede olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Dur bakıyorum. E, şu an Mersin tarafında böyle denizin üstünde bir yerdeyiz bunda. Tamam. Peki otomatik pilotta mısınız? Vallahi hala ölmedik sağ kaldığımıza göre otomatik pilotta uçuyoruz yani. Şimdi komutanım iniş yapmak için otomatik pilottan çıkmanız gerekiyor. İniş yapmak mı lazım? Nasıl yapacağız bunda? da? Önünüzde direksiyona benzer bir kol var. Onu çok sıkıca kavrayın. Evet, önündeki kolu sıkıca kavramızı. Kavradım bunda, evet. Sağda bir mavi buton var komutanım. Ona basın ama bastıktan sonra kolu çok sıkıca kavramanız gerekiyor. Bismillah, basıyorum yörük. Bas ve yukarı doğru kavra dedi. Kavradım. Yürük hazır mısın? Basıyorum. Bastım. Allah! Funda <laughs> ne yapacaksın Funda? Komutanım kolu yukarıda tutun. Kolumu yukarıda tut. Allah! Funda! Funda! Ben şey yaptım ben... ...kolu sabitledim ben. Düz gidiyorum. Uçuyorum. Komutanım... ...Amerikalıların özel operasyonlarını kullandığı uçak... ...Antalya Havalanı'na acil giriş izi istemiş. Bunu yapmış olabilirler mi? Komutanım uçak Suriye'den kalkmış. Suriye mi? Bunlar kesin benim kurtlar. Evet, evet. Bunlar kesin Kaan'la eder Gelişmeleri havalandaki emniyet birimleriyle takip edelim Osu bey. Emredersiniz komutanım. Öldüreceksiniz <laughs> <laughs> ulan benim solumdan. Ulan deli kurtlar. Ulan ah, deli kurtlar sizi. <laughs> Bu uçma işi nereden çıktı ya? Biz seyir yani Ben şöyle... <laughs> karadan gidelim, karadan ya. Kıyım. Ha, karadan, karadan. Ne var illa uçacağız? Ben baya baya güçlüyüz oğlum. Dur. Evet. Bana bir de bir hal geldi ben. ama... ...onun bir hal geldi. Havada durduk lan. <laughs> Pilotlara çökmeden önce düşünecektim manyak yörük. Sen de çökmeden önce düşünecektin pilota. Sen de... Bismillahirrahmanirrahim. Komutanım, Tekerler yere değdi mi? Komutanım. Komutanım cevap verin. Kaan iyi misiniz? Bunda, ben öldüğümde gitmediysem cennete indik galiba. Duruyoruz şu an, yerdeyim. Oh, tamam. Tamam komutanım. Bunda Allah razı olsun ya. Allah senin sayende. Kaan, çok sevindim. Yanında sen Kopuz konuş. Anlat mevzuyu. Bizim koca olan bayıldı, ben ona yıltayım. Ondan sonra konuşuruz, tamam mı? Tamam komutanım, tamam. Tamam, sağ olasın. Başımdan da lan. Yörük. Yörük, kalk kalk, geldik. Sabah oldu, kalk. Şu mamaz bir şey yap ya, üf. Ne oldu lan? He? Atla deve değildi. Alt tarafı inecektik. He? Ne oldu? Gittin, bayıldın. Değil, atla deve değil. Babalar sorun sende. Ceviz edinilen Angara bebesi bir el freniyle iniyorsun. Anladın mı? Benim midem kalktı. Benim midemi bulandırdım. Ben sevmiyorum öyle el freni el freni. İnsan gibi inmedi şunda. Ayrıca... Bütün bunların arasında... Funda Eşteğmen'in sana kan dediği kaçmadı. Bunun arasında onu duydun, öyle mi? Evet. Çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Kızın ağzından kaçtı tabii. Siviliz ya şu an. Kostümlerden tahmin etti, ondan şey oldu. Siviliz diye? Tabii. At yalanı, öpsünlerinden alın diyorsun. Görük. Evet. Artık çıkalım şuradan. Ben bayılacağım yemin ederim. Evet. Bana bak, bir yere dokunma sakın gene uçar, uçar bir şey olur. Sakın elleme. Elleme abi, elleme, elleme. Elleme, elleme. gelsin alsınlar uçaklarını. Ha, gerek. Komutanım kusura bakmayın böyle daldım ama Kaan ve Haydar Yüzbaşı Antalya Havalimanı'na iniş yaptılar. Uçağı indirmelerine yardımcı oldum da şimdi kapattım telefonu. Bunu tahmin etmeliydim. Kendilerine benzettiler seni de. Neyse hepimize geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Sağ olun komutanım. Kızım, havalimanının yetkilileriyle görüşelim. Emredersiniz komutanım. başım. Sağ ol baba. Eyvallah kardeşim. Sağlık kontrolü falan bir şeyler ister misiniz? Yok. Bizde ihtiyaç yok da içerideki lavuklara bir baktır istersin. Yüzbaşım şu tulumlardan kurtulalım. Başka bir şey istemiyorum. Yemin ediyorum turuncudan nefret ettim babalar. Komutanım. Kaan ve Haydar Yüzbaşı altı Amerikan askerini Türk askeri yetkililerine teslim etmişler. Kendileri de şu an havaalanınıza ifade ve işlemler için bekliyorlar. <laughs> altı adam ha. Bakalım daha neler göreceğiz biz bu iki deliyle. Sağ olasın. Benim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.